Herkese merhaba. Ee, radyoloji e, özellikle bir vaka gördüm. E, ektopik e, böbrek. E, I V P çekimiyle bunu saptayabildik ve şimdi o hani I V P'de daha e, iyi bir şekilde görüntü meydana geliyor. Bugün böyle I V P e, nedir, nasıl olur? E, daha önce I V P'nin çekimini yapmıştık. Ama bununla beraber bir ektopik e, böbrek, yani düşük böbrek nasıl olur onu göstereceğiz. Bununla beraber I V P'de çekiminde neler gerekiyor? Öncelikli olarak hastanın bir gün önceden hazırlık yapması lazım. Bu hazırlık nedir? Özellikle laksatif, yani burada e, ishal edici ilaçlar kullanılması lazım. E, hasta çekimden önceki akşam daha sulu yiyecekler yemesi gerekiyor. Katı e, yememesi gerekiyor. Bununla beraber sabah aç karnına gelmesi gerekiyor. Yani bir önceki akşamdan verilen bağırsakların temizlenmesini sağlayacak ilaçları kullandıktan sonra sabah da şöyle bir e, kontrast madde. Bu ilaç neye yarıyor onu anlatacağım. E, bu ilaç e, böbreklerde görünmesini sağlıyor. Normal şöyle gelelim. Bu ilaç verilmeden önceki hal, yani burada düz yazıyor, R yazıyor. Bunları da anlatayım. Direkt üriner sistem grafisidir bu. R de sağ, right'tan İngilizceden geliyor. Buraya baktığımız zaman bakın hastaya ilaç verilmeden ilaçsız görüntü alınıyor. Bu düz grafide böbreklerde bir taş var mı yok mu? İlk önce bu görünüyor. Şimdi buraya baktığımız zaman böbrek polları, yani böbreğin yapısı direkt olarak belirgin değil. Çünkü doku yapıları, dansiteleri, dokuları birbirine eşit. Mesela kemik niye burada çıkıyor? Bu X ışını ile alakalı olarak gözleniyor. X ışınının e, işte geçemediği noktalarda ne oluyor? Beyaz görünüyor. Geçen yerlerde siyah görünüyor. Şu iki parçalarda gazlar olarak görünüyor. İlk önce görüntü ilaçsız alınıyor. E, ve sonrasında hastaya kontrast madde verilecek. Şimdi kontrast madde verilirken görüntü beşinci dakikada böbrek bu kontrast madde damardan verildikten sonra, bu ilaç damardan verildikten sonra, vücudu dolaştıktan sonra beşinci dakikadan sonra böbreklere ne yapmaya başlıyor? Toplamaya başlıyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bu beşinci dakika yine sağ. Şimdi burada bir beyazlanma durumu. Bakın az önceki görüntüyle şimdiki görüntü arasında bir fark var. Şunda hiçbir şey yokken şimdi buralarda bir beyazlanma gözleniyor şurada. İşte bu beyazlanmayı gösteren kısım böbrekleri boyayan şu ilaç. Yani burada görünür kılmayı sağlayan ilaç. Burada e, şimdi hemen bir noktaya da e, Değinelim. Kanalın devamı için abone olmayı da unutmayın. Yani videoyu da beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Ee, bu videoları çekerken arkadaşlar yani ciddi anlamda e, uzun süreli bilgi bir birikimi gerekiyor. Bununla beraber bunların araştırılması gerekiyor, çalışılması gerekiyor. Yani böyle e, tamam bir video görüyorsunuz ama bilgi olarak bilmediğiniz zaman da bunu anlatmak, görmeniz de söz konusu değil. E, mesela bunu bir arkadaş çekmiştir ama onun için bu böbreğin ne kadar süzüp bu işlem ne kadar erken bittiğidir onun için. Ama ben bunu gördüğüm zaman e, a dedim epoto, e, ektopik bir böbrek. Bir tanesi bakın şimdi görüneceğiz. Bu beşinci dakika. yedinci dakikada biraz daha belirgin oluyor. Böbrekler daha çok süzmeye başlıyor. Bakın burada üreterler süzmeye başlamış. Mesaneye girişler başlamış. Sağ böbreğin yani bura sağ sol böbreğin normalde süzmesinde bir sıkıntı yok. Böbrek çalışıyor durumda. Şimdi buraya geldiğimizde yedinci dakikada görmüştük zaten. Şimdi ilerledikçe böbrek e, yapısı daha da ön plana çıkıyor. Bakın burada süzme daha da çok artmaya başlamış. Hasta her ne kadar e, hazırlık yapmış olsa da gazlar ne yapmaya başlamış? İşte bu özellikle temizlik yapmanın en önemli unsuru, bakın buradaki akışları kapatıyor. Burada bir akış var mı yok mu? Buradaki e, gazdan dolayı tam net görünemiyor. Bu on beşinci dakika. Sonra buraya geldiğimiz zaman bakın böbrek biri şu kısımdayken diğeri hemen şu ilyak kanat, yani e, özellikle halk arasında söylenen leğen kemiğinin hemen üstüne yerleşmiş. Aslında biraz daha bu yukarıda olması gerekirken böbrek daha aşağı sarkmış. Bundan dolayı ektopik böbrek olarak değerlendiriliyor. Bakın kırk beşinci dakika bu uzatmaya gitmiş. Çünkü aşağıdaki kısım süzmediği için, görülmediği için bu ne yapıyor? Devam ediyor. Bununla beraber devamına baktığımız zaman sol böbrekteki süzme bitmeye yaklaşmış. Yani böbrekte, ama sağ böbrek ne yapmış? Toplamaya başlamış. Yani bu ilaç sağ böbrekte ne yapmış? Toplanmaya başlamış. Daha akmamaya başlamış. Yani buradan o akışı gözleyemiyoruz. Zaten genelde e, bu hastada bir e, bayan, genelde ektopik e, böbrekler bayan hastalarda daha çok gözleniyor. Bundan sonra baktığımız zaman ikinci saat. Bu vakalar böyle sürekli denk gelmeyen bir vaka. E, ve bu vakayı gördüğüm zaman e, bunu kaçırmamam gerektiğini söyledim. Arkadaşa dedim ki ya ektopik böbrek çekmişsin, o ne dedi falan.
Ben de e, tamam dedim. Kalsın dedim. E, hastanın bu görüntüsünü toplayayım dedim. E, ve bu da e, kayıtlarda kalsın diye ne yaptım? Bir arşiv oluşturmaya çalışırken e, anlatayım da dedim. E, iyi de oldu. Bakın pron çekmişler. Yani pron nedir? Hastayı yüzüstü yatırarak e, bu yüzüstü pozisyonda yüzüstü yatırdığımız zaman baskılandığı için e, üreterde o baskıdan dolayı belki süzebilir diye bir böyle çekim tekniği kullanılmış. Hasta yüzüstü çekilmiş. Ama bu sefer yüzüstü çekmemize rağmen şurada aslında çok ince bir giriş gözlenebiliyor. Yani burada tam bu alt kısmında biraz daha aşağı, evet, mesanenin şu kısmında sanki e, mesaneye giriş üçüncü saatte çok nadir. Ama böbrek süzmediği için, tam hala boşaltmadığı için daha da üçüncü saat bir pron daha. Sonra bakalım doksanıncı dakika bir daha geriye olmuş. Sıralamada bir hata var. Burada ve üçüncü saatte e, hastanın görüntüsünü, o dediğim gibi alt kısmında süzmeyi, şu prone pozisyonda şurada bir süzme başlıyor aslında. Şurada bir süzme başlıyor. Alt kısmı alt kısmı burada üstteyken görünmeye başlıyor. Alt kısmı bunu gördüğü için hemen bir tane daha alıyor ve o aldığı şeyden görüntüde alt kısma girişi tam şurada yakalamış oluyor ve yakaladığı için ne yapmış oluyor? Hastanın görüntüsünü tamamlıyor. Bazen e, buna ultrason da gerekiyor olabilir. Bazen ultrasonla da e, görüntüyü ek olarak ne yapabiliyor? Destekleyebiliyor. Ama burada ektopik böbreğin yapısını direkt olarak gösterdik. Yani özellikle anatomik yapıdaki şekline baktığımız zaman burada en belirgin özellik şuradaki yapıya geriye gidelim ve bu gerideki yapılara baktığımız zaman hemen şurada baktığımız zaman hemen görüntüler direkt olarak ektopik yapının böbrek yapılarının şekil olarak nasıl olduğunu gözledik. Ee, bu da direkt olarak buradan baktığımızda düz direkt üriner sistem, right ve böbrek yapılarında temizliğin ne kadar ehemmiyetli olduğu. Çünkü bu zaman kaldıkça yukarıdakiler de aşağı inmeye başlıyor. Aşağı indiği zamanda da bu görüntülerin ayırt etmede belki etkisi oluyor. Yani şuradaki, yani gerçi bağırsak yapıları gibi gözüküyor. Eğer Bu bağırsak yapılarının hatları bura olmasaydı tam net daha şekilde anlaşılabilirdi. Gerçi süzmeye baktığımız zaman daha hızlı bir şekilde burada sol böbrek daha rahat süzüyor. Buraya baktığımız zaman bir başka görüntü otuzuncu dakika. Şu otuzuncu dakikada böbreklerin yapısı nasıl oluyor? Bir tanesi üstte, bir tanesi altta. İşte bize ektopik böbreğin yapısını tam gösteren bir görüntü bu şekilde. Dediğimiz gibi eğer e, videoyu beğenirseniz e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bununla beraber e, beğenilerinizi, diğer videoları da özellikle I V P ve diğer videoları da izleyebilirsiniz. Bu noktada anlatabileceklerimiz e, I V P hakkında, ektopik e, böbrek yapısı için, yani temel radyoloji görüntüleme öğrencileri için bu görüntüler önemli olduğu için ben de arşiv yapmaya çalışıyorum. Tıbbi görüntülemede okuyan öğrenciler için e, bunlar e, yol gösterici bilgiler olduğu için ben de bunları arşivlemeye çalışırken paylaşıyorum. E, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bildirimlerinizi açarsanız onlarla da haberdar olursunuz. Herkese esenlikler.